Evet, birinci ayın yirmi dokuzu iki bin yirmi iki tarih. Duramadım. İşim de biraz sakindi. Bağa dedim şöyle bir gideyim bir bakayım. Merak etmiştim. Çatılar uçuyordu. Dedim gelin bakayım. Benim çatının da üstteki sacın biri rüzgardan dolayı zannedersem uçmuş. Geldik, bağdayız. Bir çay suyu koydum. Sular donmuş ama dedim bugün çay içeceğim. Kar suyundan bir kardan aldım. Güzel bir çay demliyorum şimdi. Biraz da çatıyla uğraştım. Daha önce buradan biri çıkmış yukarı doğru. Artık herhalde köyden biri ava gelik. Bak buralara daha hiç hiç kimse basmamış. Ey maşallah kurban olduğum ya. Ne yağdı ya kar. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Peynirdere. Şu karşıda elmalar. <laughs> Sacı buraya koyduk. İnşallah havalar düzelsin. Geliriz. Allah ömür verirse geliriz. Oranın sacını vidalarız inşallah. Mübarek ne yağdı ya. <clears throat> Ya Allah. Oo. Evet, buradan bir tavşan geçecek herhalde. He, tavşan. Burada bayağı bir peynir dere, peynir dere. Şurası komşumun yeri. Komşu, komşu. İnşallah Allah ömür verirse buraya da ben ev dikerim inşallah. Allah Allah. Ne kadar olmuş öyle ya. Şurada kalınlığa bak. altmış yetmiş santim gelir. Evet. Su kaynadıysa şu çayımızı demleyek inşallah.